on üç Mayıs iki bin yirmi beş Salı, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Bitti artık. P K K terör örgütü Türkiye'ye çok büyük zararlar verdi. Çok kan döktü. On yıllarca süren mücadele döneminde Türk'ü ve Kürdüyle millet ciddi bedeller ödedi. Sonunda örgüt havlu attı. Gelinen noktada kendisini feshetmek zorunda kaldı. Bunu da bir bildiriyle dünyaya duyurdu. Şöyle geriye dönüp baktığımızda yapılan açıklamanın önemi daha iyi anlaşılır. Bir dönem bu örgütün Türkiye içinde kampları vardı. Girilemiyordu oralara. Zaman zaman o kamplardan sınır karakollarımıza baskınlar düzenleniyordu. Şehitler veriliyor, ağıtlar yükseliyordu. Büyük şehirlerimizde sivil ve masum insanların yoğun bulunduğu yerlerde bombalar patlıyordu. Bunların siyasi uzantıları da T B M M'de "savaşta olur böyle şeyler" türünden pervasızca ve çirkin açıklamalar yapıp meydan okuyordu. Kuzey Irak'taki Kandil gibi terör kampları ise girilmesi mümkün olmayan yerlerdi. P K K mensupları tarafından üzerine efsaneler üretiliyordu. Çocuk denecek yaşta gençler kandırılıp gruplar halinde dağa taşınıyordu. Hepsi kazındı ve bitti. Bu da kararlı ve büyük bir mücadelenin sonucunda oldu. Terör örgütü mensupları saklandıkları yerlerden burunlarını çıkaramaz hale geldi. Nihayetinde örgüt kendini feshetmek zorunda kaldı. Nereden nereye? Kim ne derse desin bu gelişme Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Cumhur İttifakı'nın ortaya koyduğu kararlı duruşun sonucudur. Örgüt, fesih kararını açıklayan bildirisinde kuyruğu dik tutmaya çalışmış. Bazı tehlikeli, rahatsız edici ve garip ifadeler kullanmış. Bunları da normal karşılamak gerekir. Yıllar boyunca öyle büyük hayaller peşinde koştu ki, dağlara taşıdığı küçücük çocuklara Özgür Kürdistan vaadinde bulundu. Emperyalist ülkelerin taşeronluğunu yapıp milleti birbirine kırdırırken hepsine hayal satıp ağızlarına birer parmak bal sürdü. Bitti, buraya kadarmış diyecek değildi. Geçmişte sergilediği vandallık ve barbarlığa güzellemeler yaptı. Artık Kürt sorununun demokratik siyaset yoluyla çözülmesi noktasına gelindiğinden bahsetti. Ne sorunu? Hangi sorun? Türkiye'nin ve bu ülkede yaşayan insanların öyle bir sorunu yok. Olan sorunlar hepimizin ortak meselesi. Büyük ölçüde de çözüldü. Bu ülkede kimseye özel ve ayrı uygulama yapılmıyor. Kanunlar önünde herkes eşit. Hele hele bu aşamadan sonra anayasa değişikliği yapılacağı, özerk ve federatif sisteme gidileceği iddiaları tamamen uydurma. Bunların hepsi havlu atan terör baronlarını rahatlatmaya, milletin kafasını bulandırmaya yönelik ifadeler. Yok öyle bir şey.
Evet, Türkiye'de anayasa değişikliğine yönelik bazı hazırlık çalışmaları yapılıyor. Bu çalışmalar sivil, demokratik, özgürlükçü ve kuşatıcı bir anayasa ihtiyacını karşılamayı hedefliyor. Terör örgütünün kendini feshetmesiyle ilgisi yok bunların. P K K'nın yıllarca uğraşıp en güçlü olduğu dönemde bile elde edemedikleri bu noktada havlu attığı dönemde mi yapılacak? Milletin bir bölümüne ayrı bir statü mü verilecek? Elbette olacak iş değil. Türkiye üniter bir devlettir. Bu yapıdan kesinlikle taviz verilmez ve verilmeyecek de. Bir takım düzenlemeler gerekirse bu da onu bunu tatmin etmek için değil, milletin ihtiyacını karşılamak için yapılacak.